Bu işin şakası yok oğlum. Ya sen bir babasın, senin bir oğlun var. Oğlunun yarınları var, hayalleri var. Oğlunun hayali seni şampiyon görmek değil. Onun hayali babasının her an, yaşamının her merhalesinde yanında olması. Babasızlığın ne demek olduğunu sen çok iyi bilirsin. Bu acıyı ona yaşatma.
Peki ya biz ne olacağız?
Hı?
Hepimiz, bu evin durumu, salonun durumu, Zafer, Selvi. Ya Şahin? Ha? Şahin'in hayalleri ne olacak? Konuştunuz mu onunla da?
Ya kardeşim bak mevzu gidiyor, geliyor, dönüyor, paraya geliyor tamam ama sen de öyle bir şey çıktı ki ortaya. Sanki para için canını verecekmişsin gibi. Senin canın gittikten sonra bizim hayalimiz ne olsa ne olur, olmasa ne olur.
Abicim canını falan veren yok. Yok ya, nereden çıkartıyorsun ben anlamadım. Her zaman var olan küçük bir ihtimale konuşuyoruz. Her zaman vardı, hiçbir zaman gerçekleşmedi, gene gerçekleşmeyecek.
Ya gerçekleşirse, ya sana bir şey olursa? Ha? Ya seni kaybedersek? Seni sevenlerin durumunu düşündün mü?
Düşündüm. Necdet Suphi maçından önce de düşündüm. Kafese çıkmadan önce de Bakakis maçından önce de düşündüm. Ve sevdiklerim için dövüştüm ben. Onları yalnız bırakmamak için. Şimdi de yalnız bırakmayacağım.
Fırat.
Ne dostlarımı ne de oğlumu.
Fırat.
Tamam abicim, kapandı bu konu. Tamam bitti. Bitti, uzatmayın. Ben bu maça çıkacağım. Bendeki de Kafkas inadı değil mi? Çıkacağım. Bir daha da bu konuyu açmayın lütfen. Özellikle de Güneş'in yanında. Elif nerede?
Elif gelmeyecekmiş. Gelmesin de mümkünse.
Nesli.
Ya ben biraz yorgunum, dinleneceğim. Size afiyet olsun, tamam mı?
Bir şey yok ya, kafasını dinlesin.
Neyse ben gidip Elif'i çağırayım.
Ama yani ya. Telefon diye bir şey icat edildi ya. Ara gelsin.
Oğlum şimdi ayıp olur ya. Gideyim konuşayım kızla da.